Bir önceki dersimizde tam olarak Y eksenini bitirmiştik. Bu bölümümüzde ise Z eksenimizin montajına başlayacağız. Z eksenimizi halletmeye çalışacağız. Z eksenimizi hızlandırılmış bir biçimde göstereceğim ama onu yapmadan önce tabi değinmek istediğim şeyler de var bu eksende. Şöyle bir parçamız var. Uzun zamandır parça bastığım için elimde hangi filamentler varsa onlardan basıyorum. Gördüğünüz gibi içi rengarenk, dışını siyaha boyadım. Dış görüntüsü bozulmasın diye içi gözükmeyecek ama. Burada şunu yapmamız gerekiyor. Bu bizim şimdi içine işte anakartımızın, RAM'sımızın, Arduino Mega'mızın yerleşeceği bütün elektronik ekipmanların içinde toplanacağı bölüm. Bunu getireceğiz. Bu yerimize yerleştireceğiz. Bunu yerleştirirken şuralardan vidalarımız var, tırtıklı somunlarımızla buradaki yere tutturacağız. Örneğin şöyle elimde burada 3 tane civata kullanacağım ve 3 tane de tırtıklı somun kullanacağım. Civatam var. Bunların gireceği delik yerleri bura bura, bir de şu iç tarafta arka tarafına girecek ve kasamıza sabitlemiş olacağız. Şöyle göstereyim kısaca. Öncelikle en öndekine parçaları zaten sağa sola yazarım ama ikinci sıradakine şöyle yerleştiriyoruz. Daha sonra bunların şöyle hafiften tırtıklı somunlarla hafiften sıkıyoruz. Bir de tabi arka tarafına yerleştiriyorum. Buraya da aynı şekilde takıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra zaten bir de tabi bu alt kısmına, şurasına bizim şeylerimiz vardı. Bir önceki videoda alt tarafına silikon pedler yerleştirmiştim. Bu pedden yerleştireceğim. Bunu da zaten yeri belli. Buraya yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra oturtacağım. Ama oturtmadan önce şunu da göstereyim. Bir önceki videoda ben buralarda somun yerlerini açmıştım. Burada 8 adet somun yerleştirmemiz gerekiyor. 2 tanesi buraya, 2 tanesi bu iç kısımlara, bir tanesi buraya, bir tanesi şurada yerimiz var buraya, 2 tane de aşağı kısmında olmak üzere toplam 8 adet ben metrik 3 somunlarımı bunların içine yerleştirdim. Yerleştirmek biraz zor oluyor. Deliklerini birazcık dar açtım. İyice sıkışsın diye aralarında, daha sonra da oynama yapmasın diye. Çünkü çok fazla işlem yapacağız üstünde. Herhangi biri işte kaybolursa daha sonra bize işlem çıkartmasın diye sıkı geçme yaptım. Bunları yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra artık bunu geleceğim yerine sabitlemeye. Bunları şöyle düz konuma getiriyorum. Düz konuma getirdikten sonra yerine zaten yerleştiriyorum. Peki yerleştirdikten sonra ne yapacağım? Şurada göstermem gerekirse yakından şöyle şu arka tarafında zaten bir tane çıkıntılı bir yeri var. Bu çıkıntılı yeri götürüyorum. Şöyle arka tarafına yerleştirdiğimde bu benim arka tarafımdaki gövdemin arkasına şöyle çıt diye yerleşiyor. Daha fazla ileriye gitmiyor. Tam bu ayara geldikten sonra arka tarafına bu şekilde sabitledikten sonra buradaki vidalarımı öncelikle hafif hafif sıkıyorum. Üçünü de daha sonra iyice sıkıyorum ve buraya bunu gördüğünüz gibi sabitliyorum. Bundan sonra millerimiz gelecek. Z eksenimizin tamamını hızlandırılmış bir biçimde sizlere göstereceğim.